Gittik dün Birleşme Partisi'ne. Herkes maskeli balo ve sahte yüzler bir gecelik. Orada ha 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 hi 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 canım cicim yaptık katlanmak zorunda kaldığımız insanlara. Karşı takımı ne kadar çok sevdim bu arada. Favorim Mert. <laughs> Ona artık abi demiyorum. Dedi ki bana abi deme. Tamam Mertciğim dedim, sana abi demiyorum. İyi kalpli bir adam. Minik minik böyle zaman zaman problemler yaşadık. Arada Mert Efendi deyip giydirmelerim oldu. O da bana dün söyledi. Birleşme öncesi sohbet ettik. Dedim Mert, ben sana arada röportajlarda biraz giydirdim. Biraz böyle söyledim, sövdüm falan. Dedi ki merak etme, ben de aynısını yaptım. Hah dedim, o zaman helalleştik yani, ödeştik. Bir sorun var mı? Hayır dedi. Hiçbir problemim yok artık onunla ve diğerleriyle tabii ki.